Evet sevgili bahis severler, yirmi iki Kasım Pazar gününün bülteniyle sizlerle birlikteyiz. Cumartesi videomuzu izlemeyen varsa yine uyarılarımı yapayım. Ben biliyorsunuz milli maçlar dönüşü olmasından dolayı ve Avrupa'da maç yapacak olmalarından dolayı bazı takımlarımızda ve Covid vakaları çok fazla olduğundan dolayı her takımda en az bir, iki, üç tane ya da yedi, sekiz, dokuz tane Covid vakaları var. O yüzden özellikle maçlara yakın saatlerde kuponlarınızı yapmanızı öneriyorum ben ve en azından e, mislileri bu sefer her zamankinden daha, biliyorsunuz bunu kumar seviyesinde yüksek misli oynamanızı her zaman tavsiye etmiyoruz ama her zamankinden daha düşük mislilerde kupon yapmanızı öneriyoruz. Bu arada İddaabilir uygulamamızı e, iOS'ta da yayınlamaya başladık fakat bazı sorunlar var. Şu an indirmeyin. Bizlerden gelecek haberi bekleyin. Bazı sorunlar giderildikten sonra indirmenizi söyleyeceğim. Ee, yine bizi Instagram hesabımızdan takip edin ve iddaabilir nokta com web sitemizden de takip edin. Burada veremediğim bazı e, istatistiksel verilerle yaptığım e, mücadelelere de e, orada yayınlayacağım sizler için. Hafta sonları geceleri güncellenecek. Instagram'dan da sizlere duyuracağım. Yine iOS'la ilgili bir değişiklik olduğu zaman da yine Instagram'dan ve yine videolarımızda sizlere duyurmaya çalışacağım. Uygulamamızla ilgili tanıtım videomuzu da mutlaka izleyin indirmeden önce arkadaşlar. Onu da söyleyelim. Sevgili Derman da basketbol kuponlarıyla birlikte oldukça başarılı gidiyor yine uygulamamızda. Onu söyleyelim. Canlı maçlarda dediğim gibi daha çok maçları değerlendirmeye çalışın. Ben de uygulamadan elimden geldiğince müsait oldukça uygun gördüğüm maçlarda yardımcı olmaya çalışıyorum takipçilerimize. yedi tane maç önereceğim sizler için. Ve dediğim gibi mislileri ufak tutalım. Tam ters de olabilir. Yani yedide yedi de yapabiliriz. yedide üçte de kalabiliriz. Yani öyle bir hafta bu hafta. O yüzden dikkat etmekte fayda var. Bunları baştan söylemiş olalım. Zulte Waregem Mechelen mücadelesiyle başlayacağım arkadaşlar. Beni eskiden beri tanıyanlar üç buçuk senedir Zulte Waregem'in bize ne kadar kazandırdığını bilirler. Hani bu senede bir ya da iki maçı dışında iki buçuk üstümüzü her zaman getirmişti. Neden? Çünkü hemen hemen aynı sistemle, aynı hocayla oynayan bir takım var ve izliyorum da, gerçekten izlemediğimi düşünüyorsunuz belki bazılarınız ama yani o kadar güzel ki maç aslında zevkli maç. Bir orada bir orada bol pozisyon ama beceriksizlik, yeteneksizlik. Yani her maç yedi sekiz tane net pozisyonlara girip bazen bir iki tane, bazen üç tane atabiliyorlar ve dağınık oynadıkları için defanslarında da çok açık veriyorlar ve rakipleri Mechelen bunu değerlendirebilecek kapasitede bir takım görüntüsünde. Çünkü onlar da mesela Kulüp Brugge gibi bir takıma iki tane gol attılar. iki sıfırdan hem de iki ikiyi buldular. Yine Charleroi gibi defansı sağlam bir takım karşısında üç tane gol buldular ki burada Zulte'yi Zulte karşısında da <laughs> mutlaka gol ve goller bulacaklardır diye düşünüyorum. Hatta galip gelirlerse bile şaşırmam. Burada birlikte bol gollü iki bir, iki iki, üç iki civarında bir maç çıkaracaklarını düşünüyorum. O yüzden ilk maçın bu iki buçuk üstü bir kırk orandan değerlendirilebilir. İkinci maçım Trabzonspor Büyükşehir Belediye Erzurumspor mücadelesi. Bu tabi riskli bir mücadele çünkü Trabzonspor'un başına Abdullah Avcı geldi biliyorsunuz ve yeni hoca etkisi mutlaka olacaktır ama bazen çok olumlu olamayabiliyor galibiyeti getirecek kadar ama biraz olumlu oyun olabilir. Oyuncuların etkisinde farklı bir, üstünde farklı bir etki yaratabilir, motivasyon yaratabilir.
Erzurumspor'a da baktığımız zaman hani dış sahada pek o kadar iyi olduğunu görmüyoruz Erzurumspor'un. Onlar da e, Mehmet Özdilek'le birlikte yine olumlu pozitif futbol oynamaya çalışan ama zaman zaman defansta dağılabilen de bir takım ki bunu en son e, Karagümrük mücadelesinde görmüştük. E, hemen toparlanamadıklarını. Trabzonspor'da Abdülkadir Ömür şüpheli görünüyor ama oynayacağı bilgisi de var. Hani bir yandan hatta orta sahanın e, göbekte falan değerlendirebileceğini söyle diye bir haberler var. Yani Abdullah Avcı'nın tabii nasıl dokunuşlar yapacağını, çok fazla oynayacağını düşünmüyorum ama daha fazla topa hakim olan bir takım yaratmaya çalışacaktır diye düşünüyorum. İbrahim Akdağ Erzurumspor'da e, sakatlığı bulunuyor. Trabzonspor'da yine ileride Afobe, arkasında Baker ve Nwakaeme ile birlikte Abdülkadir Ömür ve Abdülkadir Parmak birlikte oynaması bekleniyor kadroda. Yine e, Erzurum'da da baktığımız zaman Oltan Karakullukçu ileride oynanacak, oynayacak görünüyor ve Emrah Başsan da yine kritik bir oyuncu sağ kanatta, onu da bekleyebiliriz. Burada e, Trabzonspor'un kazanması muhtemel olabilir ama Erzurumspor'dan sonuçta Trabzonspor'un defansif açıdan değerlendirebilir açıklarını iki bir üç bir gibi Trabzonspor'un kazanmasını bekliyorum. Ben biraz da riskli ama yüksek oranla, en azından oranı riski karşılıyor diye iki buçuk üste gideceğim. Dediğim gibi Trabzonspor kazansa bile gol yiyeceğini düşünüyorum. iki bir üç bir ayarında bir maç bekliyorum. O yüzden bir altmış orandan iki buçuk üst değerlendirebiliriz aynı fikirdeyseniz. Yine saat on dokuzda üçüncü maçımız Antalyaspor Alanyaspor'u konuk edecek bir Akdeniz derbisi bu da. Biliyorsunuz Antalyaspor'un başına Ersun Yanal geldi. Burada başarılı olmak istiyor. Verdiği demeçlerde işte her sene Avrupa'ya oynayan, Avrupa'da oynayan bir takım yaratmaya çalışacağız diye proje e, takımı olarak mesela bir Başakşehir'in zamanında Abdullah Avcı'yı alarak üç beş sene sabrederek böyle bir yerlere geldiği gibi Antalyaspor'u da o şekilde yapacakmış. Yönetim o şekilde planları var yani. Bu yüzden Ersun Yanal'ı getirdiler ama o da öyle bir zamanda geldi ki mesela e, sakatlar, cezalılar var. Jahovic başta olmak üzere cezalı mesela. Freddy yine sakat görünüyor ama dediğim gibi siz bunu mesela cumartesi günü izliyorsunuz ama belki atıyorum Freddy oynayabilecek duruma gelebilir. O yüzden her zaman diyorum transfermarkt nokta com'dan bu Covid e, pozitif olanları ve sakatları mutlaka inceleyin oynamadan önce ve maça birkaç saat kala yapın kuponlarınızı, bir gün önceden yapmayın böyle, bu dönemde. Çünkü dünyada hiçbir şey normal gitmiyor biliyorsunuz, alınan tedbirleri de ülkemizde. O yüzden her zaman riskleri ufak tutmakta ve bunun garanti olmadığını, hayatta hiçbir şeyin garantisi yok. Hele bir de bu ne kadar yüzde elli, altmış, yetmiş tahmin etsek de yani orada sahada bitiyor olay. Bir kırmızı kart, bir penaltı kaçıyor, bir şey oluyor. Bizlik bir şey yok yani. O yüzden çok güvenip her şeyinizi buraya basmayın. Maçı izlerken zevk almalık, takiplik, heyecanlı karşılık çıkartmalık oynayalım. Dediğim gibi bu uyarılarımı da yapayım. Doğukan Sinik yine orta sahada ve Ufuk Akyol Antalyaspor'da eksikler olarak görünüyor. Alanyaspor'da herhangi bir eksik görünmüyor şu ana kadar. Baktığımız zaman Alanyaspor'da ligin en iyi futbol oynayan takımlarından biri. Ben beğeniyorum. İleride yine Barreiro, arkalarında Bakasetas ve Babacar, yine Davidson, Davidson'la birlikte Alanyaspor'un ileri ucu oldukça tehlikeli. Antalyaspor'a karşı gol bulacaktır tabii. İleride Podolski'nin oynaması bekleniyor Antalyaspor'da. Arkalarında yine Ribeiro, Hamilton sağda, solda Hamilton ve Sidney Sam yine sağ tarafta. Ersun Yanal'ın da etkisiyle Antalyaspor'da biraz motivasyon artabilir, farklı bir coşku olabilir. Dediğim gibi Akdeniz derbisi, hava güzel Antalya'da.
E, futbol oynamaya elverişli, tempolu, zevkli e, bir bol gollü bir mücadele beklentim var benim iki iki üç iki ayarında. O yüzden burada da iki buçuk üst tercihine gideceğim ben. bir elli iki oranıyla Trabzon maçından daha zevkli bile geçebilir bu mücadele bana göre. Bir sonraki mücadelemiz ben Belçika'dan seçtim. Charleroi Gent mücadelesi. Gent'e yine zaman zaman hem liginde, Belçika liginde hem Avrupa'da değinmiştik. Hocaları değişti. İki defa değişti. Zaman zaman dengesiz sonuçlar aldılar. Hücumda etkililer ama defansif sorunlara bir türlü çare bulamadılar. Onlarla en son Anderlecht'le berabere kaldılar. Sanki biraz daha zamana ihtiyaçları var gibi ama Charleroi da eskiden defansı çok iyiydi mesela. İleri ucu iyiydi. Bir ara e, liderliğe kadar çıkmıştı. Yine liderle aynı puanda şu anda ama oynadığı pozitif futbolu beğeniyorum ben. Onlar da en son Mechelen'le üç üç berabere kalmışlardı. E, son dakikada yedikleri golle beraber burada e, Gent'le yine zevkli bir mücadele izletmelerini bekliyorum. Ben Gent'te çıkış arayan takımlardan biri dediğim gibi. Gent de yine burada gollere katkıda bulunabilecektir diye düşünüyorum ben. İki takımın da birbirine gol atmasını çok olası görüyorum. bir kırk orandan karşılıklı gol var, değerlendirilebilir aynı fikirdeyseniz. Şimdi bir sonraki maçımıza geçelim. Liverpool mücadelesi beşinci dakika şey beşinci maçımız Liverpool Leicester City mücadelesi. Burada Brendan Rodgers Liverpool'a karşı bir sürpriz hazırlayabilir mi? Bir sürpriz çıkabilir mi? Tabii biz bu yüzden taraf bahsine girmemeye çalışıyoruz. Biliyorsunuz özellikle böyle tehlikeli e, maçlarda. Şimdi Liverpool'da eksikler tabii çok fazla. Yine Jordan Henderson gibi, işte Thiago Alcantara gibi, Virgil van Dijk'ı biliyoruz zaten. Salah da en son korona oldu biliyorsunuz bir düğünde. Sonra Fabinho, işte Gomez. Eksikler bayağı var yani Liverpool'da. Bir de bunlar biliyorsunuz üç gün, beş gün, yedi gün önceden mesela pozitifler ama maçtan bir gün önce yine maç günü işte tekrar test oluyorlar. Bunlar iki üçü negatife dönebilir. Ne bileyim daha üç gün önce pozitif, negatif olan adam maç günü pozitife dönebilir. O yüzden dediğim gibi o yüzden dikkatli olmakta fayda var. O yüzden kesin bir şey konuşamıyoruz ama ne olursa olsun belli bir sistem var. Belli bir oyuncu kalitesi var yani iki takımda da. O yüzden yine normal olması gerekeni tahmin etmeye çalışacağız. Leicester City'ye baktığımız zaman da Castagne yine defansta sakat ve Çağlar Söyüncü'nün sakatlığı devam ediyor. Bu anlamda baktığımızda Liverpool'da yine solda Mane, ileride Firmino, sağda Diogo Jota'yı bekleyebiliriz. Leicester City'de de yine ileride Jamie Vardy ve arkasında Maddison gibi, Tielemans gibi ve Barnes gibi oyuncularla burada Liverpool'a gol bulabileceğini düşünüyorum. Ben Liverpool'undan da gol atacağını, gol atacağından şüphem yok. O yüzden sanki klasik tipik bir karşılıklı gol var mücadelesi gibi. İnşallah goller kaçmaz ve hızlı başlar mücadele ilk yarıdan gollerle diye düşünüyorum ben. Yine karşılıklı gol varı değerlendirebiliriz. Bu verdiğim maçları zaten ikili ikili ya da üçlü üçlü kombin yaparsanız iki kupon çıkabilir. Ee, daha önce de dediğim gibi bu videoda hatırlattım mı hatırlamıyorum da cumartesi videomda söylemiştim. iddaabilir nokta com web sitemize de girin yine Avrupa oynanma yüzdeleri, oranı düşen maçlar ve benim ekstradan burada vermediğim ve analizlerimle istatistiksel verilere göre birkaç maç daha orada paylaşabilirim ya da sistemde denenebilecek yüksek oranlı beraberlik maçları falan paylaşabilirim. O yüzden iddaabilir nokta com'u da her gün ziyaret ederseniz Faydanıza olabilir. Kafanıza yatan maçlardan seçebilirsiniz diyelim. Altıncı maçımız yine Belçika'dan seçtim ben. Genk Mouscron mücadelesi. Genk yine bir aralar yine tökezlemişti ama eski formunu buldu. altı maçtır da yenilmeyen bir Genk var. İleri ucunda yine sorun yok. E, Samattalı Genk'i andırıyor yani yine. Mouscron da ligin son sırasında oldukça kötü gidişatı olan, ligde sadece dokuz maçta üç gol atabilen bir takım. Burada herhangi bir sorun olmadıkça iki takım da tam kadro görünüyor. Yani sanki iddianın hediyesi gibi, eğer çok büyük sorunlar olmazsa, penaltılar kaçmazsa filan sanki Genk'in rahat kazanabileceği bir maç. bir otuz oranı var ama bunu şöyle yükseltebiliriz diye düşünüyorum. Ben maç sonu bir ve bir buçuk üstte bir kırka çıkarabiliriz. İsteyen tek sadece bir olarak da alabilir. Genk'in e, sorun yaşayabileceği bir takım olarak görmüyorum ben Mouscron'u. Belki gollere katkıda bulunabilir ama bir ve bir buçuk üst bir kırk oranıyla tercih edilebilir diye düşünüyorum. Son olarak Napoli Valens, e, Napoli Milan mücadelesini aldım ben bültenime. yedinci maçımız. Burada da öncelikle tabii ki kadroda sakat cezalı var mı? Buna bir bakın. Şu anda şimdilik bir şey görünmüyor Napoli'de Osimhen dışında çok önemli bir şey görünmüyor. Milan'da da Leao yine e, Rafael Leao sakat görünüyor. Şöyle bir bakalım muhtemel on birleri nasıl olabilir diye mesela İbrahimovic'te sorun görünmüyor. Arkasında yine Çalhanoğlu, Hakan Çalhanoğlu'nda da bir sorun görünmüyor. Solda Rebic filan herkes normal gibi. Napoli'de de yine solda Lorenzo Insigne, ileride Dries Mertens, sağda işte Lozano ile birlikte oldukça iyi. Napoli ama bazen golü bulduktan sonra çok fazla ileri gidip devamını getirmeye çalışmıyor da biraz geriye çekiliyor gibi. Milan da bunu değerlendirebilecek kalitede futbolculara sahip ve burada Milan da bir sürpriz yapabilir. Her ne kadar Napoli favori görünse de kendi evinde Milan yenilmeye de bilir ama ben e, Milan'ın gol yese bile gol atacağını düşündüğüm için yine klasik bana bir karşılıklı gol var mücadelesi gibi geliyor. O yüzden bir kırk beş gibi de güzel bir oranıyla burada da karşılıklı gol varı deneyebiliriz. Buradaki maçlar benim pazar günü için en güvendiğim olabilecek maçlar. Ha, ikinci plana atılabilecek maçlar belki Trabzon maçı biraz daha riskli görünebilir. Onun dışında diğer maçlar belki Charleroi maçı ikinci plana atılabilir ama geri kalan beş maçtan ikili üçlü kuponlar yapabilirsiniz. Ben pazar günü için bunları uygun gördüm. İnşallah her şey normal seyrinde gider. Videonun başında yaptığım uyarıları mutlaka dikkate alın ve siz de güvendiğiniz maçları ya da güvenmediğiniz maçları yorumlara yazarsanız seviniriz ve gönderdiğiniz beğeniler için teşekkür eder. Daha fazlasını temenni ederiz diyelim. Hayırlı pazarlar, mutlu pazarlar, bol şanslar diliyorum. Canlıdan da mutlaka değerlendirin bu maçları. Hoşçakalın, sağ olun.